Merhabalar yükselen ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Merkür Retrosu'nun sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Merkür Terazi burcunda retrosuna başlayacak. 25 Eylül, 26 Eylül gibi ve 18 Ekim'e kadar devam eden bir süreçten bahsediyoruz. Komple Terazi burcunda bir retro hareketinde olduğu için ve sizin Terazi burcu 5. evinizi tekabül ettiği için aşk hayatınızla alakalı geri dönüşler ve geçmişten getirdiğiniz aşk hikayelerinin tekrar hayatınıza girmesi söz konusu olabilir. Ya da var olan aşk hayatınızla ilgili iletişim problemleri ayyuka çıkabilir. Bununla birlikte yatırımlarınızla alakalı beklediğiniz dönütleri alamazken yanlış yatırımlar yapmak ya da yanılmakla alakalı senaryolar da yaşayabilirsiniz. Bu anlamda dikkatli olmanızı öneriyorum. Bununla birlikte 5. ev spor ve hobilerin evidir. Yani spor yaparken bir sakatlanma söz konusu olabilir. Hobilerinizi gerçekleştirirken bir sakatlanma söz konusu olabilir. Bu anlamda dikkatli olmanız faydalı olacaktır. Çocuklarınızla alakalı bir gündemde de eski bir gündeminde tekrar hayatınıza girmesi söz konusu olabilir. Bununla birlikte Merkür'ün yönettiği iki tane ev var haritanızda biliyorsunuz. Biri birinci ev, biri dördüncü ev. Birinci evde aslında bu fiziksel sakatlanmalara karşı gene bir tetiklenme yaratabilir. Bununla birlikte estetiksel bir girişimle alakalı da umduğunuz tepkileri alamayabilirsiniz. Etrafınızdan yanlış anlaşılabilir ve iletişim sıkıntıları çokça yaşayabilirsiniz. Bu anlamda kendinizi korumanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Dördüncü evde gerçekleşen bir retro hareketi ise evdeki elektronik aletlerin bozulması gibi bir yansıma yaratabilir. Evde aile bireyleri arasında bir iletişim problemleri ya da bu dönemde ev alma satma durumuyla alakalı aksaklıklar meydana gelebilir. Atıyorum notere gidersiniz birdenbire sistemler çökebilir vesaire. Ya da aldığınız evle alakalı böyle problemler yaratabilir. Yani evi beğenmeyebilirsiniz sonrasında ya da evle alakalı problemli tamirsel durumlar ortaya çıkabilir. Bu dönemi şunun için değerlendirmek faydalı olabilir. Özellikle evde tamir edilecek bir iş varsa Merkür Retroları bunun için gerçekten çok elverişli olabiliyor. Yani tamirat ya da tadilat dönemlerini olabildiğince Merkür Retrosu dönemlerine getirmenizde fayda var. Evet yükselen ikizler, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğenilerinizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu retroyu hep birlikte güzelce atlatmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.